Herkese selam arkadaşlar, ben Tutu. Bugün sizlere nasıl thumbnail yani küçük resim yapabilirsiniz ve beş dakika içerisinde bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz bunları göstereceğim. beş dakikada thumbnail nasıl yapılır onu öğreneceksiniz. Videoya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Biz her ay iki kişiye Royal Pass veriyoruz. Bilmeyenler için bunu da duyuralım. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olup like atıp bir de yorum atmanız çekebilmemiz için sizi. O kadar. İsterseniz nasıl yapıldığına hemen geçelim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ekranda anlamadığınız bir karmaşa var. Şimdi sizlere birazcık buradaki panellerden bahsedeceğim. Yapmanız gereken ve bilmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz gibi bir tane burada hali hazırda bir size pack hazırladım. Bu pack'in içerisinde neler var bunlardan bahsedeyim. Bu benim eskiden kullandığım bir pack'ti ve sizlere de vermek istedim. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey bir arka plan bulmak. Ben hemen arka plan bulacağım. P U B G Mobile Gameplay yazdım arkadaşlar. Bunu kendiniz oyun içerisinde görselden kullanın. Ben şu an hiç oyuna girmek istemiyorum. Resmi kopyala dedim deyip ondan sonra buraya gelip yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da C T R L T'ye basıp şuradaki G tuşunu büyütüyorum. Büyütebildiğim kadar. Şuradaki şeylerin çok önemi yok. Şu katman bir olarak sizde de gelecektir. Arkadaşlar bunu aşağıya götürüp background'un üstüne bırakmanız gerekiyor. O kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bir de ekstra olarak şunu da yapmanızı istiyorum. Burada katman seçiliyken, yani bu resim seçiliyken buradan filtrelerden, bulanıklaştırdan Gauss. Buradaki şeyler size İngilizce olabilir. Bunları aynı sırasıyla yaparsanız anlarsınız zaten. Buradaki piksel arkadaşlar birazcık sekiz, dokuz. Siz kendi kafanıza göre, ben birazcık daha fazla olmasını istiyorum. on sekiz yap. Şimdi burada diğer packlerimizden sizlere bahsedeceğim. İlk önce kendi fotoğrafımızı da koyalım. Fotoğraf koymak çok basit. Hemen sizlere ben bir tane fotoğrafımı koyacağım. Evet arkadaşlar, fotoğrafımı getirdim. Bu fotoğrafı da yine C T R L T'ye basıyorsunuz. C T R L T seçim oluyor. Yani buradaki fotoğrafı tamamen seçip onu büyütmenizi sağlıyor. Bu G, yani şuradaki G'ye basılı tutup sağa sola doğru götürürseniz büyütürsünüz. Bunu çok fazla da büyütmenize gerek yok. Burada yapmanız gereken, yani fotoğraflarınızda yapmanız gereken tek şey, fotoğrafı yükledikten sonra şu sol tarafta bir tane seçim aracı var. Buna basıp özne seç diyorsunuz. Özneyi seçtikten sonra gördüğünüz gibi bütün her şeyi doğru düzgün seçti neredeyse. Şöyle birkaç yerde sıkıntılar var. Bunları da şu şekilde çözüyorsunuz. Alt tuşuna basıp yakınlaştırıp buradan buradaki eksi oluyor normalde. Eksiyle bu tarafları düzeltiyorsunuz. Kendinize göre yapıyorsunuz. Mesela burada yanlış bir yeri yaptı. Bunu da shift'e basılı tutarsanız buradan ekstra olarak eklersiniz. Yani burayı shift'e basıp bırakıp tamamen sizi kendi seçiminizle yapacaksınız. Mesela benim burada saçlarım kalsın istiyorum. Fakat şurada ekstra başka yerleri de seçmiş. Bunları tıklayıp düzeltiyorum. Basılı tutarak da yapabiliyorsunuz bu arada. Şuradaki gereksiz şeyleri de tıklayıp düzeltiyorum. Şunları da tıklayıp düzeltiyorum. Sadece fotoğrafta benim olmamı istiyorum. Koltuğumun olmasını istemiyorum. Tıklıyorum ve otomatik olarak zaten düzeltiyor. Sadece ekstra gereksiz şeyler kalıyor şurada. Onları da basılı tutup temizliyorum. İnce işçilik de yapabilirsiniz. Mesela işte şuradan bir şeyim gözükmesin dersin, tıklarsın, o da gider. Bunları da yapabilirsiniz. Geri almak için de C T R L Z yapabilirsiniz. Yine alt tuşuna basıp buradan geriye ileri yapıp pozisyonumu seçtikten sonra yine katmanım resmi tıklıyken şuradaki bir tane tuş var. Bu maskelemenizi sağlıyor. Buna basıyorsun ve fotoğrafını otomatik olarak seçmiş, düzeltmiş oluyorsun. Bunu buraya koyabilirsin. Hatta istersen şöyle alta da koyabilirsin. Fakat şöyle daha iyi olabilir. Çünkü İlerleyen dakikada göreceksin. Koyduktan sonra ekstra bir şey yapmana gerek yok. İstersen C T R L T'ye basıp buradan fotoğrafı da büyütebilirsin. Ben büyütmeni daha çok tavsiye ederim. Şimdi yazı kısmına gelelim. Yazı kısmında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yok artık yazacağım. Hatta büyük harflerle yok artık yazıp şuradan şuradaki seçim aracından oynatmanızı sağlıyor bu arada. Şuradan T'ye tekrardan gelip yok artık'ın ben bir tane kendi yazı tipim var. Ondan yapacağım. Rengini de şuradan tıklayıp size sıfırdan anlatmıyorum bu arada. Bilen kişileri daha çok anlatıyor gibiyim. Haberiniz olsun. Rengini yaptık. Her şeyimiz çok güzel. Yok artık dedik. İki kere üstüne tıklayıp buradan belli panellerimiz geliyor. Buradan yok artık kısmına isterseniz kontur verebilirsiniz. Ben fazla vermeyi tavsiye etmiyorum. İç gölge verebilirsiniz buradan. Bunu birazcık daha beyazımsı yapabilirsiniz. Tabii ki yazı fontumuz çok iyi bir font değil şu anki. Fakat bunu bu şekilde kullanıp hatta şunları da yapabilirsiniz mesela. Hani örnek olarak veriyorum sizlere. Ben bu görselin daha iyi olması için buraya da bir tane de fotoğraf koyuyorum. Şaşıran birisini koymak istedim. Aynı şekilde yine fotoğrafımı belirledim. Tıkladım şuradaki seçim aracıma. Özneyi seç dedim. Burada büyük ihtimalle daha pürüzsüz olacaktır. Ekstra bir şey yapmama gerek kalmayacaktır. Aynen öyle. Sağ alttan da maskeledim ve yine C T R L T'ye basıp buradan büyütüp yerini belirleyip bu sefer yazımı da tutup üstüne sürükledim. Yani yazım üstünde olacak. Buradaki görsel arka planda olacak. Görsele de iki kere üstüne tıklayıp dış ışıma verip buradan opaklığını da arttırıp arkadaşlar yayılma boyutunu normal boyutunu arttırıp rengini de sarı yapıyorum. Yayılmasını biraz daha azaltıp boyutunu arttırırsanız daha hoş bir görüntü olabilir. Buradaki yazının fontu sizin belirlediğiniz, yani bunları internetten bakıp yapacaksınız. Tabii ki bunlar şu anki çok kaliteli değil. Şimdi bunları ayarladık. Bunların hepsini birazcık daha aşağı götüreceğiz. Yine fotoğraftaki gibi fotoğrafımızın üstüne koyabiliriz hatta bunları. Seçtikten sonra fotoğrafımızın üstüne koyduk. Şimdi buradan ışıklar kısmı var. Buradan ışıklardan tepedeki ışıkları açabilirsiniz. Spot ışıklar koyabilirsiniz. Buradan işte ben mavi koymak istiyorum. Hatta dark olsun. Bunu da kaplama yapacağım. Yumuşak ışık yapacağım ya da. Opaklığını da buradan düşüreceğim. Buradaki şeyleri siz kullanın fotoğraflarınızda, inanın göreceksiniz. Benim şu an kullandığım normal, yani şu an hazırladığımız bir şey. Yine buradakini de dark blue yapıyorum ve bunu da opaklığını yine dediğim gibi azaltıyorum. Buradan da yumuşak ışık yapıyorum yine. Buradan emojilerden de bir şeyler koyabilirsiniz. Yani mesela şaşıran bir tane fotoğraf koyabilirsiniz. Burada onlar var mı? Ha, şok mesela. Şunu tutup azaltıp şunun arka planına koyabilirsiniz. Şu şoku da aşağıya sürükleyip yine fotoğrafınızın arka planına koyabilirsiniz. Yok artın arka planına. Kenarlar kısmı şu şekilde. İki tane kenarımız var. Bir tanesi normal şu şekilde, hani daha böyle bir kısa, diğeri daha bir uzun, içe doğru uzun. Bence ikisini de kullanabilirsiniz. O kadar da fazla şey olmaz. Eğer dolgun istiyorsanız buradan tamamen de dolgun yapabilirsiniz. Hani bu da bir tık daha iyi olabilir. Fakat eğer böyle hafiften daha güzel, hoş bir görüntü istiyorsanız dolgunluğunu da sıfıra çekebilirsiniz. Buradaki paketlerden tıkladığınızda fark edeceksiniz ki daha bir netlik ya da fotoğrafa göre daha bir belirginlik katıyor. Buradakileri tabii ki her fotoğrafa göre değişiyor. O şekilde kendiniz deneye deneye bulacaksınız. Mesela örnek veriyorum. Ben buradaki pakette şunu beğendim. Örnek veriyorum. Tıklayıp üstüne buradan opaklığını düşürüp dolgunluğunu azaltıp üstteki paketlerin birisine daha basıp buradan daha hoş bir görüntü yakalayabilirim. Fotoğrafımız bu şekilde olabilir. Hani uzaktan bakınca insanların tıklayıp bakabileceği bir fotoğraf olabilir. Daha fazla bir şey istersem, hani örnek veriyorum, daha fazla güzel bir görüntü görüntü istersem de buradan kendi fotoğrafımı en üste taşıyacağım. Hani C C'lerin etkilenmeyeceği kendimi en üste taşıyorum. Kendim burada daha bir belirgin olurum. Fakat ben bunu fazla tavsiye etmem. Siz de C C'lerden etkilenin. Daha hoş bir görüntü olur.
Sadece ekstra olarak hani sadece bu kadar efekt koymanıza gerek yok. Ben efektleri bol bol koyuyorum ki hani gördüğünüzde şaşırmayın diye ya da yapabilin diye. Ya bütün hepsini açarsanız da mesela böyle değişik bir görüntü olur. Yani hepsini açmayın zaten. Mesela hani bu görüntü bile daha bir güzel. Umarım anlamışsınızdır belli kısımları. Tabii ki görüntülerde dediğim gibi dolgunluğu artırıp opaklığı artırıp yapabilirsiniz. Ben size burada bir pack hazırladım. Bu pack'i kullanabilirsiniz. Tabii ki buradaki C C'lerin size katkısı olacaktır. Kenarlarında olacaktır. Hani normal kanallardan en azından bir tık daha farklı olabilirsiniz. Hani bazıları hiç thumbnail koymuyor. Bence thumbnail koyun. Hani bu thumbnail'i koysanız bile en azından ne olduğunu anlayacaksınız. Ben burada belirli şeyleri koyup sizlere göstermek isterim. İşte fotoğrafın nasıl kırpıldığından bahsettim. Yazıyı nasıl yazabileceğinizden, fotoğrafları nasıl ekleyebileceğinizden, düzenleyebileceğinizden ve pack'in nasıl kullanıldığından bahsettim. Bu temel bilgiler. Ben profesyonel olarak size eğitim vermiyorum. beş dakikada nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Neleri daha iyi yapabileceğinizi gösteriyorum. Haberiniz olsun. Umarım videoyu anlamışsınızdır. Umarım videonun da size bir tık da olsa katkısı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalda çok güzel P U B G Mobile videoları var. Haberiniz olsun. Gidip onları da izleyebilirsiniz. beş dakikada edit videomuz da var. Haberiniz olsun. Onu da merak edersiniz. Kısa bir pratikte izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoyu da yorumlardan birisi istemişti diye çekiyorum. Haberiniz olsun. Başka ne videolar isterseniz de çekeriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abone mi ol? Sen ne yapıyorsun? Ha? T D K zile bastı, çanı açtı, abone oldu. Eşittir mükemmel. Mükemmel olmak istiyorsan zile bas, çana tıkla. Çeşit çeşit şeyler yani, tamam mı?
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs> Vallahi ağamın başına güneş geçmiş.
Helal etmeyem. Edenin.